Azadî! Zendegî azadî! Zendegî azadî! Amedê ferman neke warê şêran Amed.
PKK lideri Abdullah Öcalan'dan hiçbir haber alınamamaktadır. Ne ailesiyle görüşülüyor, ne avukatlarla görüştürülüyor. Abdullah Öcalan'ın sadece temennisi barış, demokrasi içinde yaşam sürdürmektir. Fakat sistem buna engel olmaktadır. <clears throat> Bu çapta soğuk savaş dönemi halk içerisinde sorunlar büyümektedir. 30 ayda dediğim gibi 30 aydır Sayın Abdullah Öcalan'dan hiçbir şekilde haber alınamıyor. Bu tecrit sadece Sayın Abdullah Öcalan için değil, tüm Kürt halkı için tecrittir. Kampanyamızın her sürecinde tüm özelinde tüm kadın arkadaşlarımızı bekliyoruz, tüm halkımızı bekliyoruz.
Bizler Star Kadın Derneği olarak 6 aylık kampanya kapsamında genç kadınlara atölyeler, genç üniversiteli gençlere özellikle flört şiddetine ilişkin atölyelerimiz oldu ve devam da edecek. Bu kapsamda yine sahalarda kadınlarla birebir bir araya gelip onlarla önümüzdeki bu 6 aylık kampanya sürecinde ne yapabiliriz'i birlikte konuşup birlikte yürütmek anlamında görüşmeler, buluşmalar gerçekleştiriyoruz.
Jin, jiyan, azadî!